Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere devrim niteliğinde bir yenilikten bahsetmek istiyorum. Yapay zeka tabanlı bir video hazırlama servisi aslında. Bu inanılmaz servis içerik üreticilerin hayallerini gerçeğe dönüştürüyor. Artık sadece birkaç kelime ile ne tür bir video hazırlamak istediğinizi yapay zekaya söylemeniz yeterli. En inanılmazı da bu işlemi sadece birkaç saniye içerisinde yapabilmesi. Şimdi gelin bu servisin nasıl çalıştığına hızlıca bir göz atalım. Öncelikle invideo.io adresine giriş yapmanız gerekiyor. Sonrasında Try InVideo AI butonuna tıklıyoruz. Burada sizden bir kullanıcı girişi isteyecektir. Ücretsiz üye olabilirsiniz. Şuradan bir YouTube Shorts videosu yapmak istediğimi söylüyorum. Şöyle bir Galatasaray tarihiyle ilgili bir video isteyeceğim. Continue Generate Video dedikten sonra videomun oluşmasını bekliyorum. Ve videom hazır. İşte bu kadar.